Yayın deneme arkadaşlar. Şu anda yayınımızı deniyoruz. Birazdan yayının orijinali gelecek. O yüzden yayına hazırlık şu anda. Bir yandan yayına hazırlık, bir yandan da yayın içi konuşmaları hazırlanıyoruz arkadaşlar şimdi. Mikrofon seviyemi ölçeceğim ki birazdan sekizde yayınımız olacak. Evet, yayında mıyız? Evet. Mikrofon seviyemi ölçeceğim ki birazdan sekizde yayınımız olacak. Evet, yayında mıyız? Evet. Evet, tamam. Güzel. Yayındayız. Yayının sesimizi biraz daha bir açalım bakalım. Ekranımı da açayım hatta ben bir.
Evet, tamam. Güzel. Yayındayız. Yayının sesimizi biraz daha bir açalım bakalım. Ekranımı da açayım hatta.
Ekranımızda herhangi bir şey geliyor mu?
Güzel. Yayındayız.
Kasma falan geliyor mu?
Biraz daha bir açalım bakalım. Ekranımı da açayım. Geliyor mu?
Yayın kasıyor mu ya?
Açalım bakalım.
Şöyle bir Discord'a bir girelim. <laughs> Vallahi bakıyorum arkadaşlar, kasıyor mu? Vallahi kasma yok hocam. Streamlabs'e helal olsun diyoruz. Birazdan yayındayız arkadaşlar, hepinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.